Merhaba kıymetli dostlar, Eğitim T V YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Buna benzer videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sırat Köprüsü'nde her Müslümana imandan, namazdan, oruçtan, hacdan, zekattan, gusülden ve kul hakkından olmak üzere yedi sual sorulacaktır. Kul hakkı ile ilgili sualden masum oldukları halde peygamberler bile korkarlar buyurur. İşte o yedi sual neymiş? Gelin hep birlikte öğrenelim. bir. İman. Amentü'de bildirilen altı hususa inanmaktır. İmanı olmayanlar cehenneme girip sonsuz kalacaktır. Onun için imanı gideren hususları iyice öğrenmeliyiz. Mesela İslamiyet'in herhangi bir hükmünü hafif göreni veya bu zamanda böyle olmaz diyenin imanı gider. Ümmeti Muhammed'den olup itikadı bozuk olanlar cehenneme girerlerse de zerre imanları olduğu için orada sonsuz kalmazlar. Dört hak mezhepten birinde olup ehli sünnet itikadında olanlarsa cehenneme girmez. İkinci suale çekilirler. iki. Namaz. Şartlarına uygun şekilde namaz kılınmalı ve hiçbir kaza namazı borcu olmamalı. Namaz din demektir. Namazsız cennete girebilmek mümkün olmayabilir. üç. Oruç. Orucu severek tutmalı. Çok faziletlidir. Çünkü Allah Teala her iyiliğe on mislinden yedi yüz misline kadar sevap verilir. Fakat oruç bana mahsustur. Onun mükafatını ben veririm buyurdu. İmsak ve iftar vakitleri için temkin müddetini dikkate alan doğru takvimlere de uyulmalıdır. dört. Hac. Haccın şartlarını iyice öğrenip yerine getirmeli. Mesela Arefe günü Arafat'ta vakfeye durmayanın haccı sahih olmaz. Onun için Zilhicce ayının hilalini gözetlemek ve Arefe gününü doğru şekilde tespit etmek gerekir. beş. Zekat. Zekatı verilmeyen mal, para cehennem ateşinde kızdırılıp sahibinin alnına, böğrüne, sırtına mühür gibi basılacaktır. Zekat şartlarına uygun şekilde verilmelidir. altı. Gusül. Gusül abdestinin şartlarına göre dikkat etmeli, guslümüz fıkıh kitaplarına uygun olmalı. Ve geldik yedinci suale. Yedinci sual kul hakkından olacaktır. Üzerinde kul hakkı olanın sevabı alınıp hak sahibine verilecek. Sevabı yoksa onun günahı buna yüklenecektir. Hırsızlık ve gasp. Kul hakkı olduğu gibi kalp kırmak, iftira ve benzeri gıybet, bunlar da kul hakkına girer.
Rabbim cümlemizi kul hakkına girmekten muhafaza eylesin. Kıymetli dostlar, Sırat Köprüsü kimine kıldan ince, kılıçtan keskin olacak. Kimine de otoban gibi geniş, rahat, ferah bir yolculuk olacak. Bu yüzden dünyadaki amellerimiz yarın mahşerde mizana konulmadan önce bu dünyada yapacağımız her işi Allah'ın rızasına uyuyor mu, uymuyor mu diye ona göre hareket edip yapmamız gerekiyor. Yoksa yarın bizleri çok çetin günler beklemektedir. Rabbim o çetin günlerin dehşetinden cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. Rabbim bu yedi suali en kolay şekilde verip cennette buluşmayı cümlemize nasip eylesin. Cennette Rabbimizin cemalini doya doya izleyenlerden eylesin inşallah. Rabbim hastalığımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza da ödeme kolaylığı ihsan eylesin inşallah. Kıymetli dostlar, sizler için hazırlamış olduğumuz onlarca dini videolar var. Onlara da göz atıp bakmanızı tavsiye ediyoruz. Yepyeni bir videoda tekrardan karşınızda olabilmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.